Adem hocam, karşımıza çıkan fırsatları nasıl değerlendirebiliriz?
Sor gelsin. Hocam, fırsat rüzgara benzer. Marifet onu tutabilmektedir.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Bir gün genç bir adam bir çiftçinin kızıyla evlenmek istemiş ve daha fazla bekleyemeyeceğini düşünerek gidip kızı babasından istemiş. Çiftçi ona bakmış ve şöyle demiş. Kızımı sana veririm ama bir şartım var. Genç adam şartın ne olduğunu sormuş. Çiftçi git ve şu tarlada dur. Ben birbiri ardına üç boğa salacağım. Eğer üç boğadan birinin kuyruğunu yakalayabilirsen kızımla evlenebilirsin. Genç adam teklifi kabul etmiş ve çiftçinin dediği gibi tarlada durup ilk boğayı beklerken ahırın kapısı açılmış ve o güne kadar gördüğü en büyük, en kötü görünümlü boğa dışarı fırlamış. Genç adam sonraki iki boğadan birinin bundan daha iyi bir şans olacağını düşünerek boğanın geçip gitmesine izin vermiş. Ahırın kapısı ikinci kez açıldığında gördüğü boğa bir öncekinden daha büyük ve daha vahşiymiş. Genç adam üçüncüsünün bundan daha kötü olamayacağını düşünerek onun da geçip gitmesine izin vermiş. Ve ahırın kapısı üçüncü kez açılmış. Genç adam boğayı görür görmez yüzünde bir gülümseme belirmiş. Zira bu şimdiye kadar gördüğü en zayıf ve en sıska boğaymış. Boğa koşarak yanına yaklaşmaya başlarken hemen konumunu almış ve tam kuyruğunu tutmaya yeltenirken bir de bakmış ki kuyruk yok. Sözün özü hocam, insanlar fırsatların gelmesini bekler, fırsatlar da insanların. İnsanlar bekler, fırsatlar bekler ve sonunda kazanan yalnızca mazeretler olur.